Anneme ne götüreceğiz Davut?
Alırız 2 kutu Cemilzade lokumu. Kaymaklı, fıstıklı.
Hı hı. Oğlu lokumu sever.
Hı hı. Heh, geldiler.
Hı hı. Buyurun. Ne yaptı?
Her şeyini yaptı anne. Ayşe yengem de çok güzel gezdirdi. Süpürgeyle faraşla topladı öyle pisliklerini.
Oo.
İyi artık.
<laughs>
Adlı adınca anlat bari. Yemeğimizi yiyoruz Dumkov.
Anne bak ne diyor.
Hani Dumkov yoktu Davut? Aa, senin de ağzına biber süreceğim bak.
Sür anneciğim.
O nasıl şey abla? Koskoca adıma biber mi sürülür?
Şakalaşıyoruz Ayşeciğim. Hadi sen doğru banyoya yıka güzelce Abadi'nin ayaklarını, gel kahvaltıya.
Oh öyle acıktım ki anne.
Afiyet olsun yavrum, guten Appetit.
Yumurtalar falan. Kurt gibiyim şimdi. Ayşe yengeme güvenebilirsin anne. Ama diye öyle güzel bakıyor ki. Her şeyi öğrettim ona.
Aferin yavruma.
Yavaş. Yavaş. Boğulacaksın. O ne biçim yemek yemek? Löp löp. Nefes al biraz.
E ne yapsın? Çok acıkmış çocuk Davut. Bırak.
Çok acıktım baba. Çocuğum ben, yemem lazım. Hormonlarım nasıl gelişecek başka türlü?
Çüş artık. Eşek kadar adam. Çocukmuş.
Çocuğum baba, evet. Kemiklerimin kuvvetlenmesi lazım benim.
Boşan da semerli ye.
Ah, yıkadın mı Ayşeciğim?
Yıkadım abla güzelce.
Aferin sana. Bu Ayşe her şeyi öğreniyor Davut. Çok akıllı maşallah.
Akıllıdır benim kızım. Geç şöyle otur bakayım karşıma.
Geldim enişte.
Çok akıllı maşallah. Tertip hala çarpım cetvelini öğrenemedi, o öğrendi.
Öğrenebilir mi o kas kafalı?
Kaz baba kaz. Sor bak Ayşe yengeme. 6 kere 8.
48.
Aferin.
Hı. Ayşeciğim, bak bir daha söylüyorum. Biz yokken sakın sakın o Galip buraya adımını atmayacak.
Sakın duydun mu?
Tamam abla.
Ona göre babam kırar bacağını.
Bütün komşulara da Cafer Efendi'ye de tembihleyeceğim.
Ayşe. Aman kızım. Kapı çalınırsa delikten bakmadan açma.
Aman sakın sakın.
Ben de söyledim anne. Burası İstanbul Ayşe yenge. Öyle senin köyüne benzemez. İnekler, koyunlar, keçiler, koca koca memeler.
Güzel konuş. Dumkov patlatırım ben seni.
Aa, nein Davut, nein. Güzel güzel konuşalım.
Söyletmesin o da Ulviye.
Anneciğim bu akşam Cenap amcalarda davet var. Katil Bey amcayla eseri geleceklermiş tablolarını almaya.
Sana ne bundan?
Ben de gideceğim.
Çocuklar gidemez öyle yerlere tek başına.
Ben çocuk değilim.
Yumurtaları salamları löp löp götürürken çocuktur ama. 8, 2 daha 10. Elde var 1. 2, 6 daha
Ne yapıyor babam içeride?
Hesap yapıyor tertip. Bütün paramı çekeceğim, görür o.
Çek tertip. Gir içeri iste. Vur yumruğunu masaya.
Vurmazsam en az 250-300 milyon alacağım var tertip.
Ne yapacaksın o parayla?
Bayramda 2 kere mektebe giderim. Burama geldi. 46 yaşındayız. Bir karımız olmadı tertip.
Benim de yok. Ben de isteyeceğim. Uyutuyor bizi devamlı. Başka ne yapacaksın?
Gecekondu yapacağım tertip. Halil şehrin yanında.
Halil senin neresi?
Hüseyin abi biliyor. Ta 3. köprünün oradaymış.
Al tertip. Babam bizi uyutuyor. Gir içeri.
İsteyeceğim. Elektriği de bedava bağlatırız diyor Hüseyin abi. Takıyormuş tele bir tane kanca.
O ne güzel. Evin olunca karın da olur. Gir içeri hemen iste. Arkandayım.
İsteyeceğim. Yetti burama geldi. Para yok, karı yok.
Tamam tertip, gir içeri. Hadi iste dedim. Bak hadi yürü.
Ne yapıyorsunuz orada hayırsızlar? 26, 6 daha, 32.
Tamam tertip.
Amca.
Ne var hayırsız? 7 daha, 18.
Amca.
Görüyorsun hesap yapıyoruz. Ne istiyorsun yine?
Paramı istiyorum amca.
Ha? Ne parası?
Birikmişlerimi istiyorum amca. 300 milyona yakın alacağım var senden.
Ne yapacaksın o parayla?
50 milyonuyla mektebe giderim amca.
Ha? Mektep mi?
Anla işte amca, Galata'ya falan.
Tüh, ahlaksız. Nasıl konuşuyorsun sen öyle amcanla?
Konuşurum amca. Yetti. Tak etti burama geldi karısızlık.
Tüh, Allah cezanı versin.
250'sini de Hüseyin abiye vereceğim amca.
Tüh, eşek kafalı.
Ah!
Bak hala konuşuyor. Kim verdi bu akılları sana?
Tertip verdi amca.
Halis, gel buraya. Sen verdin ha? Gel buraya.
Ya bana döveceksin.
Döveceğim. Buraya gel.
Ya vallahi ben bir şey söylemedim.
Sus. Yemin etme gebertirim.
O söyledi amca.
Sus, geberteceğim seni de. Sana buraya gel diyorum. Bak çok fena yapacağım.
Aferin sana Ayşeciğim. Bıraktığım gibi tertemiz buldum evi.
Aferin. Akıllı kızım benim. Hanımdır o hanım.
Yemek de yapmış bize babacığım. Ne tatlı.
Sıkma kadını.
Sıkmıyorum babacığım. Canım Ayşe yengem o benim.
Oo, ben de neler getirdim ona.
Ha, tertibim geldi.
Geldi hayırsız. Zili çalışından belli.
Hoş geldin tertip.
Sen de hoş geldin tertip.
Gel bakayım hayırsız. El öp.
Öpeyim amca.
Öp yengenin de.
Sağ ol. Ayakkabılarının altı inşallah temizdir Galip.
Temiz yenge, sildim de geldim.
Ha, öyle lambur lumbur girilmez. Bak Ayşe yengeme her tarafı temizlemiş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne bu halin hayırsız? Perişansın.
Aç kaldık be amca.
Ha, aç mı? Bitirdin mi paranı hemen?
Çaldılar amca.
Ha? Çaldılar mı? Tuh salak.
Salak baba salak bu.
Halt, rahat dur. Ne yaptın peki parasız?
Ondan bundan borç aldık amca. Hüseyin abiden falan.
Tuh eşek. Bir parana sahip çıkamıyorsun.
Puh, eşek babacığım eşek.
Halt, rahat dur dedim. Canım sıkıldı zaten şimdi. Alırım ayağımın altına ikinizi de. Niye buraya gelmedim? Ben para bırakmıştım Ayşe'ye.
Sen biz yokken gelme buraya dedin amca.
Evet, ben de dedim. Neyse, hadi yemek yiyelim. Hadi Ayşeciğim.
Tüh, çaldırdın ha paranı. Utan be utan. Şu kadın köy okulunda 3 sene bile okumamış. Sen orta birden terk. Salak.
Puh, utan utan salak. Babacığım şunu dileğe vereyim öyle geleyim yumuşak yumuşak ha.
Erken daha oğlum, açmamıştır kız dükkanı. İşimize bakalım biraz, sonra verirsin.
Ya baba şimdi gideyim çok özledim. Açmamışsa beklerim Adem abinin yanında.
Oğlum yürü.
Ne olur be babacığım hemen gelirim.
Tamam hadi ver de gel.
Yaşa babacığım öpeceğim.
Geç kalma sakın bak, patlatırım enseni.
Hemen geliyorum babacığım kalma.
Şu Fırat'ın suyu akar serindir. Oy oy oy. Söyletmeyin.
Tüh, bu temizliği şimdi mi yapıyorsun hayırsız?
Yok vallahi amca. Vallahi her gün yapıyorum. Her gün kirleniyor.
Sus tepelerim, yemin etme. Bunlar ne? Temizledin ha?
Vallahi billahi temizledim amca. Kim atmış bunları?
Yemin etme dedim eşek. Gelir gelmez dayak yeme benden. Bu ne bu?
O ne amca?
Ben sana soruyorum. Yapış yapış ne dökülmüş buraya?
Ne dökülmüş amca?
Sil çabuk şurayı, delirtme beni. Arayan oldu mu?
Yok amca.
Yok ha. Sil şurayı sil, bakma öküz gibi yüzüme. Nasıl olur bu kadar zamanda hiçbir müşteri aramadı.
Aramadı vallahi amca.
Şu telefon hiç çalmadı ha.
Çalmadı vallahi amca.
Tüh, Allah canını almasın senin. Yahu bu fiş çekilmiş.
Aa, çekilmiş mi amca? Kim çekmiş acaba?
Ben çektim herhalde Dumkov. Utanmaz rezil.
Ah!
Eşek herif. Telefon fişinden çıkmış haberin yok.
Devamlı bakıyorum amca.
Sus! Patlatırım ben seni. Yalancı. Kimler geldi buraya? İçki alemi mi yaptınız?
Yok vallahi amca.
Sus! Yemin etme patlatırım. Paranı çaldırdın ha? Ahlaksız. Kadınlara mı yedirdin yoksa?
Yok amca, ne kadını?
Her şeyi mertçe söyle. Türk çocuğu yalan söylemez.
Ekmek çarpsın söylemiyorum amca.
Yemin etme. Yemin etme, alacağım şimdi ayağımın altına. Tövbe. Nerede kaldı bu çocuk?
Dileğin yanından gelmez o amca. Gideyim çağırayım mı? Tertim geliyor amca Hüseyin abiyle beraber.
Nerede kaldın Dumkov?
Dileği bekledim biraz babacığım.
Ne yapsın ustam? Özlemişler birbirlerini. Hasret giderdiler biraz. Hoş geldin.
Hoş bulduk gözüm. Geçmiş bayramın mübarek olsun.
Senin de ustam. Hayırlı işler.
Bunun sana borcu varmış.
Var biraz ama o önemli değil. Eniştenlere çok borçlanmış.
Markete de mi borçlandın hayırsız?
Aldık birkaç şey amca.
Ne birkaçı? Öyle böyle değil ustam. Bak işte.
Tüh adi. Rezil ettin bizi Halil amcalara. Ne aldın öyle?
50 yumurta mı?
Tüh, tüh, zıkkım ya adi.
5 kangal sucuk, yarım kilo pastırma.
Ne adi, zıkkım ya adi. Tüh.
Bu ne be? Sosis, salam, peynir, bira, kola.
Çocuk bayram yaptı ustam, bayram. Sarıgazi'den, Ümraniye'den askerlik arkadaşları geldi.
Tüh, Allah cezanı versin. Yalancı yüz karası.
Ah!
Paranı çaldırdın ha?
Tık! Ben de patlatırım şimdi adi.
Halis, kahvaltı hazır yavrum. Hadi gel, bak yumurta yaptı sana Ayşe yengen.
İstemez, yemiyorum. Açlık grevi yapıyorum.
Daha neler. <laughs>
Ne yapıyormuş?
Bir şey yok Davut. Konuşuyoruz şurada sakin sakin.
Başladı mı yine terbiyesizliklere?
Başladım.
Al. Yiyeceksin sabah sabah da ya, kalk.
Ölümü gör enişte, hatırım için kalkacak.
Dua et şu kadına. Kalk çabuk.
Kalkmıyorum, bahane. Canım istemiyor.
Canı istemiyormuş Davut. Bırak kendi haline, yemesin, zorla yemez.
Açlık grevi yapıyormuş. Utanmaz. Yemezsen yeme. Hadi oturun. Ayşe otur sen de.
Oturuyorum enişte.
Sen şımartıyorsun bunu Ulviye.
Bak şimdi kabak yine benim başıma patladı. E ne yapıyorum Davut?
Kimin o yumurta?
Ayşe yapmış Halis'e, seviyor.
Yahu adam size grev yapıyor. Siz ona yumurta pişiriyorsunuz. Jambonlu. Ver köpeğe.
Aa, nein! Abadi öyle yağlı şeyler yemez.
Allah Allah.
Yiyemez baba, evet. Midesi bozulur hayvanın.
Sus! Seninle konuşan yok.
Bana ne? Sizinle de konuşan yok.
Bana bak şimdi kaldırma beni yerimden ha.
Otur Davut. Halis, güzel konuş babanla yavrum. Tu das nicht solche Sachen bei Ayşe. En doğrusu işe gitmek istiyor bu Davut.
Hayır. Gidemez. Oturacak evinde. Herkese rezil olduk yine Ulviye. Vururum diye kızı tehdit etmiş.
<laughs> Aman yok canım. O lafın gelişi. Çocuk ne söylediğini bilmiyor kızgınlıkla.
Bırak Ulviye. Ne çocuğu. Eşek kadar herif. Arka çıkma şuna.
Çocuğum, evet baba. Eşek kadar diyemezsin bana.
Al. Konuşma fazla tümelerim. Kabahatinle oturacaksın evinde o kadar.
Ne yapacağım evde oturup? Kabak dolması mı yapacağım onlarla?
Ne istersen onu yap. Çıkmayacaksın sokağa o kadar.
Bana ne? Koca memeli kadınlarla mutfaklarda mö gibi.
Aa, Halis güzel konuş. Vallahi ağzına biber süreceğim.
Bu sana emanet Ayşe. Duydun mu?
Duydum enişte.
Heh. Gözünü bir dakika olsun üstünden ayırmayacaksın.
Olur enişte.
Hadi bakalım nasıl kaçıyorum bak.
Ne dedin?
Kendi kendine konuşuyor çocuk Davut. Bir şey demedi. Aa.
Bırak bir daha etme onu bana. Dumkov.
Hurda, demir, bakır, eskici. Kolay gelsin.
Hoş geldin Hüseyin abi.
Hoş bulduk. Ustam yok mu?
Müşteriye gitti, gelir şimdi. Ama seni görmesin burada.
Görsün canım, ne yapacak? Ayşe Hanım'a bir laf ettik, o da bizi idamlıklar listesine koydu. Kokoreç getirdim size bak.
Kokoreç mi dedin Hüseyin abi?
Hem de ne kokoreç. Maşallah kuzu kuzu. Ekmekle çıtır, gel gel. Gel şunun ucundan kopar da biraz acıkmışsın belli.
Acıktım vallahi.
Afiyet olsun hadi. Tertibim nerede?
Yasaklı, bugün gelmeyecek Hüseyin abi. Evden çıkarmıyor amcam.
Allah Allah. Sebep ne? Ne oldu yine?
Dili vuracakmış.
Yok ya. İnsan sevgilisini vurur mu?
Kafasız Hüseyin abi. Kafasız. Bende olacak ki öyle bir kız.
Olacak tertibim olacak. Sen de Hüseyin abine bir kıyak yapacaksın ama.
Ne yapacağım?
Bak.
Ben bu sizin Ayşe Hanım'a abayı yaktım tertibim.
Ayşe Hanım'a mı?
He, yanlış duymadın. Kadın tam bana göre. Malı mülkü var. İki koca eskitmiş ama olsun. Bir fenalık yok. Ecelleriyle ölmüş ikisi de. Gelince şunu amcana söyleme tertibim. Ben söyleyemem şimdi, kızar.
Ayşe Hanım mı isteyeceksin amcamdan Hüseyin abi?
İsteyeceğim aslanım. Allah'ın izniyle. Ne var bunda?
Ha, amcam geldi.
Oo ustam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen yine burada mısın Hüseyin Efendi? Ben sana gelme buraya demedim mi?
Şey için gelmiş amca.
Ne için gelmiş?
Söyleyeyim mi Hüseyin abi?
Söyle aslanım, ne var bunda?
Kızarsa bana.
Kızmaz kızmaz. Melek gibi adam o, söyle.
Ne geveliyorsun siz ağzınızda öyle?
Hüseyin abi Ayşe Hanım istiyor senden amca.
Tuh sana mı söyle?
Ah! Bana söyledi.
Allah'ın izniyle ustam. Öyle mal alır gibi değil.
Tuh sus şimdi sana da.
Kötü bir niyet yok ustam.
Tuh bak hala korkuyor.
Ah!